Green Monster, yeşil canavar açılır. Tırmıkla beraber çekiyoruz. Tarlamızı, nohut yerimiz on numara beş yıldız. Yeni yer kaplatmıştık. Arkasına da yeşil yeşil yakışıyor. Evet. Buğday ekimi için ikinci kazayağı yerine tırmık çekiyoruz merdaneli. Çok güzel iş veriyor. Yağmur da yağmış bayağı. Bayağı batıyor. Bunu çekeyim diye indim. Merdaneli de üç tane. Bayağı yer götürüyor tek seferde. Kayıtlara devam. İzlemeye bizimle kalın.